Evet arkadaşlar, yaz tatili başladı. Sezon finali yaptık. Okullar bitti. Artık tatile çıkma zamanı. Ben tatile Bodrum'a gideceğim. Size de Bodrum'a giderken ve Bodrum'da fotoğraflarımı ve videolarımı çekeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Evet, şimdi üç canavar kaydıraktan şöyle kayacaklar ve önümüze düşecekler. Geliyorlar. Geliyorlar. Geldiler.
Hadi yine. Çok eğlenceli. İki.
At at at. Aferin sana.
Atamadı. Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Efe atamaz. Oha! Oha! Yüz oldu.
Bunu çekmem lazım. Efe attı ve kırmızıya getirdi. Kırmızı, tam kırmızıya denk geldi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Efe'nin sevinci, Efe'nin sevinci. Efe seviniyor. <laughs>
Karavan. Karavan oldu. Tamamdır. Dokuz.
Evet.
Şimdi Bodrum'a çarşıya gidiyoruz. Evet, şu anda Bodrum çarşısındayız. Burada hediyelik eşyalar var. Sonra kendimize eşyalar var. Biz de böyle bir bakınacağız, istediklerimizi alacağız. Tatlılar.
Ne onlar?
Güçlüler.
Ay.
Hangi tane? Burada. İşte bak baba.
Bodrum.
Bu da çok güzel.
İzabel, Bodrum'un en önemli özelliği ne?
Kulesi.
Hayır.
Kalesi.
Hayır.
Kalesi.
Evleri hepsi ne renk?
Evleri. Bembeyaz.
Pencereleri?
Mavi.
Tebrik ederim.
Aa baba. Var.
Ay çok güzeller değil mi İzabel?
En etkilendiğim renk o. Ya bu ya da bu. Hah işte ya bu ya da bu.
Pembe mor en sevdiğin iki renk. Hadi bakalım. Gittiler.